Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Uno oyunu oynayacağız, kart oyunu. Görmüş olduğunuz kartlardan yarı yarıya bölüşeceğiz. Oyunun kurallarından biraz bahsedelim.
Bu oyunda jokerlerimiz var her oyunda olduğu gibi. Mesela atıyorum siz kırmızı rengi koydunuz ve kırmızı renginde 3 yazıyor. Aynı 3 sayısında farklı bir renk koyabiliyorsunuz veya aynı renkte farklı sayılı bir kart koyabiliyorsunuz.
Yani ya rakam aynı olacak ya da renk aynı olacak.
Evet, ikisinden biri aynı olmak zorunda.
Ve bu oyunda kartlarını önce bitiren kazanıyor.
Evet. Ve son olarak bir tane daha kuralımız var. Eğer son bir tane kartınız kalınca onu demezseniz iki tane kart çekmek zorundasınız ceza olarak.
Son bir kart kalınca Uno dememiz gerekiyor.
Evet.
Kartlarımızı da şöyle gösterelim. Evet.
Böyle.
Şimdi yarı yarıya paylaşalım.
Bunları karıştıracağız. Herkese 7 kart düşüyor. Biz bu oyunu sadece ikimiz oynayacağız, ablamla ben. Gerçi ben karıştırmıştım, o yüzden dağıtayım artık.
Ha, sırayla değil mi koyuluyor?
Hı hı. Şimdi kartlarımızı göstermeden alıyoruz.
Tamam. Çok heyecanlı. Acaba benimki nasıl olacak?
Ve ayrıca bir tane kartla başlıyoruz oyuna. O yüzden pardon, Joker'le başlayamıyoruz oyuna.
Tamam.
Bir sürü Joker var. Heh.
Şimdi yeşil bir attık.
Yeşil birle başlıyor. Sıra kimde?
Önce sen oyna.
Tamam.
Ha, yeşil attın. Değil mi?
Evet, 8.
Şimdi ben bir tane joker atmak istiyorum. Ne oluyor bunu atınca? Onu da söyleyelim.
Bunu atınca ben iki tane kart çekmek zorunda kalıyorum. Fakat ben bir tane daha atarsam sen 4 kart çekmek zorunda kalıyorsun.
Eyvah eyvah. Şimdi 4 kart mı çekeceğim?
Evet.
Bunun bir anlamı var mı?
4 tane kart çekmen lazım ilk önce.
Tamam. Önce 4 tane kart çekiyorum.
Buradan çekebilirsin.
1, 2, 3, 4. Tamam. Şimdi ben atıyor muyum?
Şimdi sen başlayabilirsin.
Bunu atıyorum.
Ben de 4 kart çekmek zorundayım. Kartlarını göstermemeye özen.
Tamam. Kartlarımızı göstermiyoruz.
4 tane çektim.
Evet.
Tamam, saymadım tam. O zaman hangi renk olduğunu da söylemen lazım. Çünkü hem 4 kart seçtirip hem de renk.
Kırmızı.
Tamam, kırmızı.
Kırmızı attım. Şimdi ben de kırmızı atıyorum.
Yine sıra sende. Bir tane daha atman lazım.
Bunu atınca
Renk değiştiriyorum. Ama 4 kart çekmiyorum.
tamam. Rengi sen seçiyorsun.
Hayır, sen seçiyorsun.
Yeşil.
9.
Tamam. Ben de şimdi
Tekrar at.
tekrar atalım. Yine renk değiştiriyorum.
Hangi renk?
Mavi.
Tamam. Artık jokerlerden devam.
<laughs> Elde kart kalmayınca jokerleri harcıyoruz. Ama kartım varmış mavi.
Bekle.
Bekliyorum.
<laughs> Bayağı oldu.
Oo, bayağı oldu. Renk değiştiriyorum. 4 kart almanı istiyorum.
Evet.
Rengimiz sarı.
Peki.
Uno. Bitti benimki.
Evet, kazandım.
Aa, bu kadar mı?
<laughs> Ama bazen uzun sürüyor.
Ha, tamam. Güzel bir oyundu. Hızlı bir bitiş.
Biraz karıştırıyoruz.
Ama aynı zamanda güzel bir davranış. Bu arada kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum.
Görüşürüz.